Motorlar geliyor be. Mustafa rahatladım.
Hah.
Vallahi
Senin işin on numara.
Bitiyor.
Hmm.
Nereye gidiyorsun şimdi sen?
Şu an Karakız Belediyesi Hapis Boğazı. Neresi?
Buranın tarihi hakkında bilgisi olan var mı? Ya da sen biliyor musun tarihi hakkında?
Onu bilmiyorum. Burayı ne yapacak yani şu an?
Zamanında buralar
Buralarda ne varmış yani?
Hititlerin atölyesiymiş buralar.
Buralar.
Aslan taşımız var şurada. Bir belki gideriz bakalım.
Aslan taşımızı görme şeyimiz var mı yani, şansımız?
Arabayla götürürüz bu tarafa, görürük ya.
Ne?
Bak.
Gel. He. Gel.
Ağzımın önüne kadar geliyor.
Geliyorum, geliyorum.
Yürü. Gel. Onu öyle yap oğlum. Evet. Anladın bağlım. Güzel yermiş lan.
Şu oksijeni bir çek. Oksijeni bir yerler bir bayram.
Çok iyi. Çekelim ne olacak şöyle. Biz de çıkar. Gel. Devam etsin gelsin.
YouTube'a mı yükleyeceğim bunu?
Anı olarak kalır.
Baba odunlar öylece kerpik kalmış abi. Motor olsa alıp götüreceğim.
Nereden bulacağım?
Allah motor olsa alıp götüreceğim.
Burada şey yapılıyormuş abi. Onun için kesilmiştir bura. Mangal kömürü yakıyorlarmış burada.
Yakıyorlar da bunu niye götürmemişler?
Olabilir he.
Ufa defa şey yapmamışlardır.
Ne dedi?
Hı.
Devletten ihaleyle alıyorlar herhalde.
Ha.
Mangal bak şura hep boşaltmışlar.
Oğlum elleme onları gel.
Ulan bak şura hep bu ağaçlıktı bura.
Ha. Bir de şunları niye götürmemişler diyor.
Mehmet.
He?
Öldürün oğlum.
Bunları da motor bulsa da götürsek amına.
Ya ufa defa pek şey yapmıyorlardır hani. Soracaksın, soruşturacaksın. Onun senin gibi kaç kişi aynı şeyi söylemiştir.
Motor bulamaz mı?
Ne?
Motor bulun da motor götürecek bot lazım motor bize.
Motor mu katır mı?
Samancıların motor bir şey yok mu? Onu al götür, kimsenin ruhu bile duymaz ya.
Bak kimsenin ruhu duymaz değil mi? Video çekiyor.
Ne olsun?
<laughs>
Ha burada da var bak.
Oğlum doğamızı koruyalım. Gel.
Hep o zaman bunlar daha kolay toplama.
Haceli Bey burası ne yani şu an?
O taş.
Tilki yuva değil mi?
Resim çekeceğim.
Bu arada kesmişler.
Bu atarız YouTube'a gider.
Bunlar herhalde şey yapıyor Hacı abi diyor.
Geçen bayramı da attıydım haber bile.
Tabii. Bunu yapıyor.
Bu ne lan bu böyle?
İlerle.
Dur şöyle çek şunu lan.
Doğaya bak.
Burada yaşıyor lan.
Doğaya bak.
Motorların hepsi duruyorlar.
Bu abi de. Kışın bura nasıl oluyor acaba çok merak ediyorum.
Kışın bura süper oluyordur lan.
He. Kış gerçek mi ki dayı? Soğukta böyle böyle duvara dolar Mustafa Bey. <laughs>
Ama güzel yeri varmış biliyor musun?
Ya yaş 34, 35 oldu. Daha ilk defa geliyorum bari.
Yaş 70 iş bitmiş diyorsun değil mi Ahmet'o?
Evet.
Ha bunlar buraya biriktirip yakıyorlar demek ki bunlar o zaman.
Neyi?
Nerede yakıyorlar hani?
Aha ya.
Bakın kömür yakıyorlar.
Burada yakacak yer yok yani yakmaz ya biliyorum.
Boş alanda yakıyorlar.
Toplamışlar ha.
Ha.
Toplamışlar ha.
Ama ağaçlar tüm yanarlar biraz sonra.
Baba. Baba.
Hey.
Şuradaki yol yuva mı?
Hangi yol?
Şuradaki.
Şuran mı?
Hı hı.
Yuva.
Kaplan mı yuva?
Sen niye böyle yakışıklı oldun lan bugün? Anı anı. Bunların hepsi birer anıdır. Biz babamızdan dedemizden görmedik böyle bir anı. Yarın en azından çocuklarımız demesin bizi çekmediniz etmediniz diye. Bir anı olarak kalır işte. Gerçekler ölür, anılar kalır diyorlar. Evet. Karakız Köyü Hapis Boğazı diyorlarmış buraya.
Baba.
Ne?
Karınca yuvası.
Elleme oğlum karıncaları. Öldürme.
Tuvaletim.
Ne? Tuvaletin mi geldi? Küçük mü? Aç da yap hadi. Hah yap oraya.
Yaptın mı lan?
Göbeğini patlatacağım seni.
Neyi?
Göbeğini patlatacağım.
Niye patlatıyorsun göbeğimi?
Ayı.
Dik dik. Dik dik. Gel. Gel yanım, oraya çıkma bak. Ayaklarına bir şey batar, gel.
Diki bak.
Gel. Vay vay, evet. Sene 2022. Yine bir diyor Kurban Bayramı. Sene 2022. Yine bir Kurban Bayramı, yine bir Ahmet'u. Ahmet'u. Yarın biz ölürük, bizim çocuklarımız izler.
Değil mi?
He.
Ölüm haktır oğlum. Yapacak şey yok.
Ölüm haktır.
Dünya baktır.
Dünya boktur diyor.
Dünyayla ne işimiz var ya? Bizimki öbür taraf. Öbür tarafa çalışmak lazım. Bu tarafa değil.
Ne çalışıyor ama he.
Ne çalışıyor tabii canım. Zorlu geziyor ama bu kadar.
Başımızı namazdan abdestten kaldıramıyor baksana. Evet, bir dağ kulübesi. Bura ne ya abi la?
Uyuma.